Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Sence düşer miyiz? Ben düşme ihtimalimizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum şu an.
Bu bir şey bana.
Evet arkadaşlar, Özlem'le dolu dolu Anadolu'ya hoş geldiniz. Bugün <laughs> neredeyiz Cansu?
Hi guys bro. Bugün Kızılvadi'deyiz tabii ki de.
Ve köpeğimiz Babuş. Babuş.
Köpeğimiz Adanalı.
Adana'nın bağrından gelmiş. Baraj yolundan. Evet arkadaşlar, Cansu gelmiş geçmiş en büyük rapçilerden biridir. Bize bir kuble söylemek ister misin?
Kuble.
<laughs> Bize bir kuble söylemek ister misin Cansu? İşte böyle bir rapçi. <laughs> Sen de orada onu iç.
Bitti. Köpek işte.
Kendimle. Köpeğimle bir tek benim fotoğrafım yok. Onun dışında herkesin var. Bobiş. Bobiş. Bu da Bobiş. Ve ben. Arkadaşım Cansu. Canım ciğerimdir. Daha beş dakika önce falan tanıştık. <laughs> Bu da canım ciğerim babuşum. Babuş gel buraya babuş.
Alıştı.
Gel çömelim hadi. Şuraya.
Bir Adanalı.
Aynen. Bir Adanalı, bir Kayserili. Ay Kayseri nereden çıktı ya? Bir Adanalı ve bir e, ha Kayısı'dan geldi. Bir Kayısılı ve bir babuş görüyorsunuz burada. Ot yiyen.
Evet, ben bir gün kurusu.
Sen ne?
Gün kurusu.
Gün kurusu ne be?
Kayısının kurutulmuş hali.
Ha, gün kurusu. Ben de bir kebap. <laughs> Şırdan olmadığıma dua et. <laughs> Sen biliyor musun şırdanı? Boş ver.
Çok severim.
<laughs> Gerçekten.
Mumbarı da çok severim. Şırdanı da çok severim.
Ben şırdanı hiç yemedim hayatımda.
Kebabı da çok severim.
Şeklinden ötürü.
Ee, dört gün önce yedim. Adana'dan bir arkadaşım getirdi.
Şeklinden ötürü yemedim hiç. Ay güneş çok güzel.
Çok büyük bir şey kaçırıyorsun.
İçi pirinç dolu, ne kaçırabilirim ki?
Tamam işte çok güzel.
Bunu Adanalı olarak söylemek en azından birazcık daha şeyi kırar diye düşünüyorum. Ne denir ona?
Unuttum. Dolu dolu Anadolu'da böyle hiçbir şey gösteremedim.
Güzel ama.
Dolu dolu Anadolu. Özlemle dolu dolu Anadolu'ya hoş geldiniz. Şak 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 şak. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Tercih yapma açısından.
Kusura bakma. Burada hiçbir şey yok. Sadece taş var. Tamam mı? Kütahya, Kütahya, burası nereydi ya? <laughs> Ay, bura nereydi?
Ulan Nevşehir Ürgüp.
Nevşehir Ürgüp. Coğrafyan çok kötü diye laf sokmayın. Sadece taş var. Balon bile uçmuyor.
Hayır.
Balon uçsa da zaten ben binemezdim. O yüzden pek bir şey fark etmedi benim için. Ama sevdim ya bak şu an çok hoş. Gün batımı falan güzel. Ama taşlar da güzel.
Lan oğlum ot mu yenir?
Yiyor yiyor her şeyi yer. Size şöyle şey göstereyim. Güneşin batışını.
Güneşin doğuşu batışı.
Bu. Kudurtma benim köpeğimi. Cansu seni mahvedecek.